Atıştırmalıktan içeceğe, dondurmadan hazır yemeğe, anlık ihtiyaçların dakikalar içinde kapında olsun diye.
Migros'tan söyle. Hocam Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray 3-0'dan 3-3. Çok eleştirildi. Ama bir yerden sonra rüzgar şeye döndü. Hani tamam eleştirdik, kızdık ama yani bu takımda 2 senenin şampiyonu, şimdi de Avrupa maçımız var, abartmayalıma da döndü. Galatasaray'da bu rüzgar çabuk kontrol altına alınıyor. 2 senelik şampiyonluğunda rahatlığıyla. Kasımpaşa maçında sıkıntı neydi sence ve bu Galatasaray'ı nasıl etkiler? Bir de Okan Buruk'u ayrıca soracağım sana.
Şimdi 2 sene şampiyon oldu. Velev ki 4 sene üst üste oldu. Galatasaray Fatih Terim'le var. Evet.
Zamanında oldu da.
4 sene oldu. Ama böyle bir maçtan sonra tamam mı? Eleştirilirsin kardeşim. Tamam mı? Yani öyle ben 4 sene, 2 sene üst üste, ben 2 sene üst üste şampiyon oldum. Ya
3-0'dan maç vereyim? Yok futbolda.
3-0'dan maç verirsin de sen 50 yılda kaç kere verirsin? 3-0'dan. Mesela 3-0'dan 4-3 Fenerbahçe Galatasaray maçı geliyor aklıma yıllar önce.
Yani işte
Yıllar önce. Yıllar önce. Değil mi? Bir daha da böyle 3-0'dan falan filan. Hele bir Anadolu takımı Kasımpaşa hani İstanbul takımı da hani şey oynamıyor.
şampiyonluğa oynamayan
Evet yani takımlardan bir tanesine kendi sahanda 3-0'dan 3-3.
ve de ilk yarı bayağı iyi oynamışken.
Maç 6'ya mı gider, 7'ye mi gider? İkinci yarı Ose'yi şey yapar mı? Ose'yi diyorum.
Osimhen.
Osimhen. O da hep Osla'ya.
Osayi seni andı.
Evet, Ose'yi beni andı. Osimhen tektirik mi yapar? Icardi mutlak surette Osimhen bu kadar attı ben niye az atıyorum diye o da altta kalmaz.
Icardi yapar.
O da biraz zorlarsa bu maç 6 olur, 7 olur. Planları yapılırken o ara goller oluyor. Goller de şık goller. Güzel goller. Statta şarkı üstüne şarkı. Aşkın olayım, sen benim canımsın, kurban olayım falan filan.
Osimhen'in şarkısı da var.
Onun da varmış, onu bilmiyorum. Onu daha öğrenmedik.
Yarim, yarim, yarim.
Yarim yarim kimin o?
Ben de bilmiyorum.
Neredeyse. Boşver, bu konuda biz seninle ikimiz tam Hanzo'yuz.
<laughs> Tabii cahiliz ya.
Öyle, tam Hanzo'yuz.
Biz Müslüm Gürses şarkısı olduğunu biliriz.
Hanzo mu daha hakaret, cahil mi daha hakaret?
Bence cahil daha hakaret ya.
Sen öyle de, sen cahil dedin. Bak ben hakaret etmem.
Ben ağır ağır konuştum kendime.
Sen ağır konuştun. Ben Hanzo diyorum. Daha kibar.
Pop müzik konusu.
Benimki daha mı kibar? <laughs> Hani ben pop müzik konusunda ben Hanzo'yuz dedim. Sen cahilsin, tamam.
Ben büyük cahilim yani.
Şimdi böyle bir ortam.
Ortam böyleydi.
Tamam mı? Sonra işte bambaşka bir şey. Bu 2 değil 12 sene şampiyon da olsan değil mi? Bir büyük takım taraftarı böyle bir atmosferden oraya düştüğün zaman hani karşında bir Ajax olur. Derbi maçı da hani onu da kabul ediyorum hadi. Derbi maçında 3-0 öne geçersin, 3-3 olur. Yakalanırsın. Tarihte işte örnekleri var. Temin birini verdim. Bir Beşiktaş-Fener maçı var yine. Hasan Ali falan filan attı biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Sadık Madık hiç hayatında gol atmayan adamlar gol attı maç. Beşiktaş 3-0'da 3-3 3 oldu. Hem de İnönü'de. Değil mi? Öyle bir şey var değil mi? Sadık attı.
Tam tersi de vardı.
Hasan Ali attı.
Fenerbahçe, Beşiktaş Fenerbahçe'yi yakalamıştı.
Evet işte 4 tane 10 kişiyle geçen en son yani hani bak der evet, olur abi.
Evet, evet. Büyük maçlarda oluyor. Liverpool Milan maçı, Şampiyonlar Ligi finali.
Olur abi. Evet. Ama bir dediğim gibi yani bir Anadolu takımına, bir İstanbul takımına yani ligde hani dört büyüklerin dışında bir takıma 3-0 iken 3-3 yakalanmak bu şey yani bu konuşulur.
Niye olur bu?
Bu bir kere söyleyeyim. Bu bir şoktur yani. Bu işte dediğim gibi sen 40 yılda iki tane olur. Hatta Anadolu takımlarına 140 yılda bir kere olur, iki kere olur. Bir Anadolu takımına 3-0'dan yakalanmak kendi sahanda 140 senede bir olur falan. Geldi, denk geldi, oldu. Tabii ki bunun içinde hatalar da var. Olmaz diye bir şey yok. Osimhen daha fazla direnebilir miydi eğer maç 3-0 olmasaydı?
Direnirdi. Devam ederdi biraz da.
Oynamak için devam eder miydi? Kafamda bu hemen oluşuyor benim. Ben şimdi sakatlığına bakacağız. Değil mi? Mesela yarın oynarsa, oynuyor mu Avrupa Kupalarında Osimhen?
Kadroda var Osimhen.
Şimdi o demek ki orada maç 3-0 oldu.
Ama bence oynamaz.
İki tane de gol attım diye riske atmadan çıkıyor.
Normaldir de bu.
Tabii ki yani skora güvenerek çıkıyor. Şey, sebepleri söylüyoruz ya. Şimdi Osimhen'in çıkması ikinci yarı Galatasaray'ın hücum gücünü düşürdü. Bunu bir kere söyleyelim. Çünkü bir kere en azından ikinci yarı Kasımpaşa üstünlüğünü kurduğunda dikkat edersen bütün başlangıçlar stoperlerinden oldu. Stoperleri topu iyi oyuna sokmaya başladı. Hatta topla mesafe kat edip Galatasaray yarı alanına geçip orada pas yapıyorlardı.
Orta saha gibi oynamaya başladılar.
Evet, neden? Çünkü Osimhen yok. Değil mi? Onları kovalayacak, basacak, tedirgin edecek adam yok. Dengelerini buldular. Icardi nispeten daha ağır, Osimhen daha atletik, ağır ve çok stoper böyle peşine takılıp stoperle top rakipteyken boğuşacak bir adam değil. O işlere bakmıyor.
Icardi yönlendiriyor.
Evet.
Arkadakilerin basmasını bekliyor.
Aynen öyle. Arkalardaki arkadaşlar kim basacaktı? Torreira vardır. Zaten Torreira'yı dinlendiriyorsun.
Oynatmadım. İki orta sahayla oynuyorsun.
Evet. Şimdi bu maçın başında tuttu zaten. Tamam Torreira yok ama maçta 3-0'a geldi yani. Fakat sonra ikinci yarı bir hoca görmeli. Ben mesela hoca değilim, görmeye başladım ha maçı seyrederken.
Çünkü 3-1'den sonra ilk yarının sonunda hemen akabinde maç ilk yarı 3-2 bitiyordu. Da Costa'nın 6 pastan
Evet.
kalenin üstüne yani 3-2 bitiyordu maç.
Alışveriş merkezine doğru göndermiş oluyor.
Evet. Şimdi ikinci yarıda oyun başladı. Kasımpaşa oynuyor. Galatasaray da bekliyor. Şimdi bir hoca bunu görüp artık rotasyon mudur? Dinlendirme midir? Kaldı ki neyi dinlendiriyorsun? Galatasaray'ın bu hafta içi oynayacağı Avrupa maçı, Avrupa maçı mı? Ne o?
Riga.
Ragasinga mı? Ne?
Riga.
Rafet ne?
Riga, Riga. Kobra Murat şarkısı gibi ya. Riga, Riga, Riga.
Ranga, Ranga falan filan diye. Evet yani. Riga diye bir takımla oynuyorsun. Kimin kimini? 3 puanı eyvah. Eyvah 3-1'e geldi. Arkadan bir daha kaçırdılar. İkinci yarıda başladı oynuyorlar. Dur abi bırak bu dinlenmeyi falan filan. Bir Torreira'yı atarsın değil mi? Bir Torreira.
Mourinho'nun Fred'i attığı gibi.
Torreira'yı atarsın. Yok. 3-1 canım orada o kalır. İkinci yiyordun. Adam burada avuta gitti canım. Bir daha olmaz. Bir daha öyle pozisyon vermem. İkinci yarı başladı. Belli gol olacak. Gol olacak. Hatta bence gol gecikti bile. Hani gol gecikti. Bir penaltı verdi hakem sonra VAR'dan iptal etti ya. Mesela o pozisyonda tamam penaltı değil. Tamam. Fakat olma ihtimali yüksek değil. Açıktı.
Pozisyonun gelişimi de zaten sinyaldi.
Tabii ki sinyal.
Topun oraya gelmesi bir sinyaldi.
Oraya arkana atıyorlar. Adam çeviriyor. El açık fakat eline gelmedi. Jakobs'un burasına geldi. Ama sen pozisyona girmiş mi adam? Gelebilirdi eline.
Velev ki geçseydi.
Evet eline.
Arkada pozisyondu.
Pozisyon olurdu. Velev ki de dedim ki buraya değil de buraya geldi. Penaltı olacaktı. Önemli olan o pozisyonu veriyorsun. Görüyorsun yani onu görüyorsun. Artık Torreira'yı atarsın. Değil mi? Çünkü iki tane sol ayaklı adam ön libero oynatıyorsun. Kerem Demirbay, Gabriel Sara.
Bir de topla oynayan adamlar bunlar.
Evet.
Top da artık sende değil.
Ve stilleri de çok aynı. Anladın mı? Tatlı bir sol ayak, güzel bir sol ayak. Tık bu tarafa, verir gibi bir daha böyle. Öbür tarafa, anladın mı?
Şekil.
Isırganlık sıfır.
Ve Kerem de iyi oynamıyor bu arada.
Sıfır. Kim?
O maçta da o anda iyi oynamıyor.
Evet, evet. Zaten ısırgan bir oyuncu değil, tamamen bu sefer pamuk helvaya dönmüş bir orta saha. Oraya atarsın hemen Torreira'yı. Tamam mı? Gel kardeşim gel. Ben Riga, Rugo maçını bilmem. Bir 40 dakika, 35 dakika attır burada dersin. Tamam mı abicim? Bir kere zaten Kasımpaşa orta saha oyuncularının Torreira'yı görünce bir gardı düşer. O kadar orada fink atmazlar. Aytaç süslemeye başladı. Buraya veriyor, bu tarafa atlıyor. Bir tane Barak diye oyuncuları var. Çok iyi bir oyuncu, sol ayak. Adam şov yapmaya başladı. Galatasaraylar da kendi sahalarına çekilmişler ama müsaade ediyorlar. Yani hiçbir Kasımpaşa'ya oyunculara caydırıcı bir şey yok. Kasımpaşa'da bakıyor meydan boş. Yardırdıkça yardırıyor. Yardırdıkça yardırıyor. Kenara alıyorlar, o tarafa dönüyorlar. Ters at uzun atıyorlar. Yalan mı? Yani böyle bir maç oynanıyor. O ara Kasımpaşa kalecisini bile görmüyoruz. Yani Galatasaray'ın ikinci yarı pozisyonu yok. Şimdi bütün bunlar olurken ben evde Hep böyle diyorum bak, bir Fenerbahçeli olarak çok açık. Ulan diyorum 2 gelirse bu maç var ya, yani ele diyorum 60'lı 70'lerde 2 gelirse bu maç var ya 3-3'e de gider, başka yere de gider. Ben bunu evde görüyorum, tamam mı? Yani hakikaten görüyorum ve kalben isteğim de o zaten. Yani anladın, Fenerbahçeli olduğum için. Çünkü ben evde maç seyrederken futbol yorumcusu olduğumu hissederek mi maç seyrediyorum? He? Yok.
Bilmiyorum, yanında değildim.
Hayır, yanımda değilsin de sen beni bilmiyor musun? Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin eski futbolcusuyum, değil mi? Evde maç seyrediyorum. Galatasaray diyorum 3-1. Vallahi diyorum ikinci yarıya eğer 70'lere kadar bir gol yerse Galatasaray 3-2'ye gelirse ki gelecek gözüküyor. 3-3 olabilir. Şimdi ben bu evde bunu tehlikeye görüp oradan bir umutlanırken Okan Buruk sen kenarda bunu görüp telaş panik yapmıyor musun?
63'teki Berkan'la Kaan Ayhan hamlesi bu değil miydi? Buna yaramaz mıydı?
Niye Torreira değil?
Sen spesifik olarak Torreira lazımdı diyorsun.
Tabii ki. Tabii ki ben orada... Abi bak Berkan tamam iyi çocuk. Tamam mı? Bu kadar. <laughs> Berkan'ı bana soran herkese iyi çocuk diyorum. Bana diyor ki abi Berkan Kutlu'yu nasıl buluyorsun? Sokakta arkadaşlar soruyor, Galatasaraylı çocuklar, gençler. Abi Berkan Kutlu için ne diyorsun? Özel onu sormuyorlar. Başka oyuncular da soruyorlar. Ben diyorum ki çok iyi. Müthiş oyuncu birisini mesela. Ya da başkası diyor ki ha, kötü. Bana göre Galatasaray seviyesinde değil. Berkan için ne diyorsun diyorlar. İyi çocuk diyorum. İkinci cevabım yok. <laughs> Gerisi beni ilgilen. İyi çocuk. Torreira. Değil mi? Atarsın. Jelert. Hayal kırıklığı benim için de hayal kırıklığı ya. Ben Jelert'i transfer olduğunda hatırlarsın. Dedim tazı gibi genç, atletik. Çünkü kapana Galatasaray maçlarında seyrettim adamı. Aa başka adam sanki bu. Bu Jelert'in X kardeşi falan var mı?
Yok, bildiğimiz.
Bu mu? Bir tane mi bundan? Sanki o değilmiş gibi. E görüyorsun abi. Değil mi? Kaan Ayhan alırsın, kendini sağ beke atarsın. Torreira'yı göbeğe koyarsın. Değil mi? Ya Fenerbahçe derbisindeki kadroya dönersin ya. Bir 35 dakika, 30 dakika ya en fazla. Yani sonra Icardi çıkıyor, Batshuayi falan giriyor. Davinson Sanchez yedek miydi o gün? Bak çok dikkat etmedim mesela.
Davinson Sanchez. Davinson Sanchez yedeklerdeydi.
Buyur abi. Buyur abi. Buyur abi. Buyur. Bak onu ben şey bile etmedim. Çünkü o anda 3-1 önde ya Galatasaray. Stoper değişikliği falan aklına gelmiyor insan. Abi de elini mi bağlıyorlar? Davinson Sanchez'i koy 30 dakika. Ha, oralarda öyle rahat olur muydu sence? Hele 3. golde.
Yok.
Adam ayak içiyle kaldırıyor. Hayatta saçı bozulur diye kafa vurmamış Hajradinovic. Galatasaraylı iki oyuncunun birisi Abdülkerim Bardakçı, birisi bir tane daha oyuncu var. Kerem Demir var mı?
Olabilir.
İkisinin üstünden kafayla asist yaptı.
Arkaya
Son 3. golde. Davinson Sanchez olduğunu düşün orada.
Öyle rahat vurdurmaz.
Abi sen
Zaten senin söylediklerinden maçı canlandırdığımda Davinson'la Torreira olduğunda zaten bir o topu o kadar yükseltemezler. Hajradinovic o koşuyu yapamaz. Davinson olduğunda da o kadar rahat vurulmaz gibi bir senaryo çıkıyor.
Hajradinovic o 18'i o santrafor koşusunu yaparken Torreira da yanında gelirdi yani büyük ihtimalle.
Zaten gelecek.
Top ortalandığında Davinson Sanchez de orada öyle adama öyle, anladın mı?
Yaptırmazlar.
Şimdi buradan bile yola çıktığında işlem çok basitti.
O zaman başta sorduğum sorunun cevabı şuna geliyor. Neden böyle oldu? Okan Buruk'un oyunu yeterince iyi okuyamayıp doğru hamleleri yapmaması.
Aynen öyle. Evet ya burası Ramsak, burada maç 3-1'den 3-0'dan dönmez.
Bir maç önceki Mourinho'nun açıklaması geliyor. Futbol lakaytlığa hiç gelmez, hemen cezayı keser.
Ama futbol aynı zamanda öyle bir oyundur ki bunu defalarca yaşamış biri bu hatayı tekrar yapabilir. Okan Buruk futbolculuk dönemi de antrenörlük döneminde de futbolun lakaytli gelmeyeceğini en iyi bilen adamlardan biridir. Diye futbolcu çünkü adam. Futbolcuyken başına böyle şeyler geliyor. Biraz abartıyorsun, hop başına felaket geliyor. Bunu biliyor. Fakat insanlar bunu bilse de futbolcular ve teknik adamlar bir anlık bir maçta bir gaflet yaşayabilirsin. O gaflet uykusundan uyanamazsın bir türlü, anladın mı? Uyanamazsın. Üstünde bir takım o gün bir şeyler olur, ağırlık olur. paok maçının ve ondan önceki derbi galibiyetinin o inanılmaz bir hazzı, yumuşaması, gevşeklik, bana bir şey olmaz. Benim oyuncularım orada dursa da artık bu maç 3-1'den dönmez düşüncesi bir türlü senin aklından çıkmaz. Anladın mı? Onun için oyunu az okursun, hamleleri yaparken artık şey aramaya başlarsın. O kadar bir özgüvenin artar ki o hadsizliğe dönüşür. Artık fantezi yapmaya başlarsın. Dur şu değişikliği yapayım. Gerekli olanı değil, anladın mı? Bir tane de şöyle yapayım ya. Bu çocuk da girsin. Bunun da gönlü kırılmasın. Ben bu Batshuayi'yi Fener maçında atamadım. O da surat yaptı bana. Biliyorsun değil mi oyuna giremedi diye. Burada atayım. Nasılsa bu maç dönmez.
3-1'di.
Evet abi 3-1'den dönmez. Ben Batshuayi'de falan filan, anladım.
Ve ben 80. dakikaya falan gelmişti oyuna.
İşte bak bu duygu olağandır aslında. Olağandır ama hatadır yani. Bunu kabul etmek lazım yani.
Ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum abi.
Buyur.
Okan Buruk'u var olan seviyesinin üstüne çıkarabilecek şu anda en önemli konu bu gibi kriz anlarında ya da bu gibi işte senin işaret ettiğin oyuna temas etmesi gereken anlarda doğru teması yapamaması olacak. Bunları yapamazsa var olan seviyesinin üstüne çıkamayacak. Yani maça Osimhen'le ve Icardi ile 4-4-2 ile başlamak çok büyük bir hocalık meziyeti değil.
Ama maçı Osimhen'siz ve Icardi'siz 3-1 bitirecek formülü bulmak aslında iyi hocalık.
Basit ve çok gerçekçi anlattın. Basit ve çok gerçekçi anlattın.
Bunun üzerine çıkamazsa Okan Buruk'un da hayal ettiği o seviyelere, bizim de hani Türk teknik adamların neden orada o yok dediği seviyelere gidemeyecek. Belli ki oralara giden yollar buradan geçiyor. Yani nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğin. Aslında biraz şey, hani gemiyi yanaştırma metaforu vardır ya, gemiyi limana iyi yanaştırmak lazım. Biraz oraları iyi yapması lazım.
Evet.
Bütün teknik adamlar için geçerli ama şu anda Okan Buruk'u konuştuğumuz için onun örneği üzerinden gidiyoruz.
Evet. Bütün söylediklerini yani altına imza atılır. Klasik derler ya, altına imza atılır. Tabii ki evet. Aynen öyle. Yalnız futbol işte çok enteresan. Skor. Skor.
Evet.
Skoru aldığın an bir anda derviş muamelesi görürsün. <laughs>